Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, yavru vatandan Amerika'ya büyük tehdit gitti. Karşılık verilecek dedi. Kıymetli izleyenler, Amerika Kıbrıs Rum yönetimine silah desteğini sürdürüyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti söz konusu desteği kınadı. Rumların silahlanmasının bölgedeki istikrarı tehdit ettiğine dikkat çekildi. Kıymetli takipçilerimiz, Amerika Birleşik Devletleri önce Rum kesimine uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı, ardından karşılıklı askeri eğitimleri başlattı. Rum limanına demirleyen Amerikan denizaltısına ziyaret yapıldı. Amerika'nın bölgedeki denizaltısı da Rum limanlarına demirlendi. Bununla da kalmadı. Rum yönetimi lideri Nikos Hristodulidis denizaltıyı ziyaret etti. Rum Savunma Bakanı Mihalis Yargullas da Amerika'dan silah sistemleri alacaklarını açıkladı. Bu açıklama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tepkiyle karşılandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı, Rumların silahlandırılmasının adada ve Doğu Akdeniz'de istikrar ve huzur ortamını bozacağı uyarısında bulundu. Bakanlıktan yapılan açıklamada Rumların sistematik şekilde silahlandırıldığına işaret edildi. Kıbrıs Türk halkının güvenliğini tehlikeye atabilecek faaliyetlerin karşılık bulacağı kaydedildi. Açıklamada Anavatan Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk halkıyla Türkiye'nin güvenliğine yönelecek tehditlere karşı kararlılıkla hareket edeceklerdir ifadelerine yer verildi. Dışişleri Bakanlığı, tarih güvenliğimize yöneltilen tehditlere karşı gösterdiğimiz kararlılığı teyit etmektedir vurgusu da yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait San Juan saldırı denizaltının bir Rum deniz limanına demirlemesi de şiddetle kınandığı ifade edildi.